Hazreti Osman hakkında da e, böyle e, daha evvelde anlattığımız olay var. Meşhur bir e, Şia ileri geleni, onlar Hazreti Osman'ı sevmezler. Bazıları hatta onlara tan ederler. Ebu Bekir, Ömer, Osman'a radıyallahu anhum tan ederler. İşte bu e, meşhur bir adam, sözü keskin, nüfuzlu bir adam. Hazreti Osman'a Yahudi, oğlu Yahudi dermiş. Bundan diğer İslam alimleri, diğer Müslümanlar son derece rahatsız olurlarmış. Fakat bu nüfuzlu, sözü keskin, herkesin yanında hatırı çok adamın da susturamazlarmış. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine gitmişler, demişler ki şu adam Hazreti Osman hakkında Yahudi oğlu Yahudi diyor. Biz ne desek sözümüzü dinlemiyor. Demiş ki siz gidin, ben onu hallederim. Gerçekten e, bu Hazreti Osman'ın hakkında ileri görü konuşan adamın yanına gitmiş. Önceden haber göndermiş. İşte falan saatte senin evine geleceğim diye. Adam da tabii İmam-ı Azam Ebu Hanife e, destanlaşmış bir insan. Halk tarafından, halkın her kesimi tarafından son derece sevilen bir insan. Böyle bir adamın evine gelmesinden o Hazreti Osman'a dil uzatan adam son derece sevinmiş ve hazırlıklar yapmış. İmam-ı Azam Ebu Hanife de gitmiş. Hoşbeşten sonra demiş ki bir tane kızı varmış adamın, çok zengin bir adam. Senin kızına demiş dünürlüğe geldim, kızını birisine istiyorum. Hocam demiş, başım senin uğruna feda olsun. Sen güzel bir adama ancak aracılık edebilirsin. Kim bu adam? Çok zengin. İlk sözü. Zenginlik bende herkesten daha fazla. Ben zenginliği ne yapayım? Efendim bu adam işte şöyle cömert falan, iyi güzel de ben de çok hayrediyorum herkese falan. Demiş ki bu, bu adam Kur'an hafızı. Hazreti Osman'ı tarif ediyor. Şimdi Hazreti Osman'ın nitelikleri arasında olan Kur'an okuma ile ilgili maddeyi söylemek için bu olayı size anlatıyorum. İyi güzel demiş, tamam o da iyi de. İyi de dersi ne? İşte bu adam demiş Kur'an okurken çok güzel hafız ve de Kur'an'ı düşüne düşüne okur, ağlar demiş. Gözlerinden yaşlar boşanır.
Verdim gitti kızı, verdim gitti demiş, böyle bir adama kızımı verilmez mi? Demiş ki adamın bir kusuru var. Nedir o? Adam Yahudi demiş İmam-ı Azam. Demiş ki hocam benim kızımı münasip göre göre bir Yahudi'ye mi münasip gördün? Şimdi çok üzüldüm işte, mahvoldum ya hoca efendi. Demiş ki cahil adam, sen bir kızını bir Yahudi'ye münasip görmezsin de kainatın efendisi Muhammed Mustafa iki kızını bir Yahudi'ye nasıl münasip görür deyince adam anlamış. Peygamberimiz Hazreti Osman'a iki kızını vermiş. Demiş tövbeler olsun, bundan sonra onun hakkında laf etmem. Hazreti Osman'ın nitelikleri arasında gerçekten son derece hayalı bir insan, edepli insan. Melekler bile diyor Peygamberimiz onun hayasından haya eder. Öyle hayalı bir insan, son derece güzel hafız. Kur'an okurken de düşünerek okuyor ve ağlayarak okuyor, duyarak okuyor.